Sonradan rockçı gibi <laughs> olmuşsun. Geniş alanını kapatmışsın, güzel olmuş. Beğendim ben.
Melisa, sen çizmelerini çıkartır mısın?
Aa, kabul etmiyorum, bana ne ya?
Hadi canım, anca gidersin. Sakin ol şampiyon.
Podyumun kapanışını yapıyor Nihal Candan podyumda. Hoş geldin Nihal.
Hoş bulduk.
Nereye gidiyorsun acaba?
Şimdi ben bir rock grubunun solistine aşık olmuş olayım.
Hadi bakalım, evet.
İşte onun takıldığı bir yeri öğreniyorum. Onun dikkatini çekmem gerekiyor. O yüzden böyle onun tam onun tarzında giyinmek istedim.
Hı, nereden biliyorsun bunu beğendiğini?
Böyle dikkat çekmeye çalışıyorum. <laughs>
Araştırdın, öğrendin. Böyle mi beğeniyormuş?
Yani böyle e, rock'a aşık bir insan, buram buram rock kokmak istedim ben de.
Peki, seni yıldızını alayım. Rock yıldızı.
<laughs>
Genel havan güzel ama üstündeki küçük mü?
Küçük değil, hatta beli birazcık bol.
Şurası böyle kat kat duruyor ya. Sanki böyle zor kapanmış gibi de böyle kat kat duruyormuş gibi.
Zor kapanmamış. Burada payı var, hatta daha dar olması gerekiyor. Çok sıktık. Ama şey yani içimde böyle kabarık bir etek var farkındaysanız.
Biraz bir dik dursana. Şöyle bir...
Birazcık dursana, şu göğsünü çıkarsana.
Ben de biraz kambur.
Şurasını düzelt yani, şöyle dur.
<laughs> Kustu. Stüdyoda kustu falan.
Etek yakışmış sana.
Ay bence yakışmış uf. Kesin artık yeter.
Ee, Nihal, sonradan rockçı gibi <laughs> olmuşsun.
Ay Özden Cerrahoğlu kopi nedir yani bu?
Sana öyle mi söylemişti? Öyle mi söylemişsin?
Sonradan rockçı olmuşum. O dün tutunamamış bilmem bir şey dedi.
Ay bilmiyordum.
Misin bugün?
Tamam, kapatıyorum onu.
Aşkım.
Dinlemiyorum bile. <laughs> Ee, yakışmadı çünkü sen farklı giyinen bir kızsın.
Yo ben gayet hayatımda şunu dolabımdan giydim zaten. Sürekli büstiyer, kalem etek giyen bir kızım. Sadece eteğim değişmiş. Yani sen beni normal hayatımda tanımıyorsun. Nasıl böyle bir yorum yapabiliyorsun ki?
Yani birkaç kere gördüm sonuçta. Haftalardır buradayız. Görüyorum seni.
Birkaç kere gördün, hepsinde de farklı gördüm Maria. Üf.
Neyse, geniş alanını kapatmışsın. Güzel olmuş. Beğendim ben o kısmını.
Sen de kapatmışsın bugün.
Ee, <laughs> onun artık o kelimeyi kullanmıyorum.
Aynen, bu basandan daha iyi oldu.
Geniş, geniş alan.
Daha şirin o. Keşke böyle yüzünde de maskeyle çıksan da rahat etsek.
Ee, sonra bacak, bacakların çok kısa görünüyor. Bir de e, ayakkabıların palyaço ayakkabısı gibi.
Boylu poslu olmama gerek yok.
Bak duymuyorsun, dinlemiyorsun.
Ne alaka palyaço?
Ne diyor? Dinlemiyorsun.
Ne dedi?
Bacaklarım kısa görünüyor dedi.
Ayakkabılarına ne dedi?
Palyaço ayakkabısı dedi.
Ha iyi.
Hepsini duymuştum.
Şimdi ona cevap vereceğim ben.
<laughs> Hadi bakalım.
Sa- sadece saçını beğendim, bir de makyajını beğendim.
Yani senin anlamadığın akımlarla falan ilgili yorum yapma bence. Bu gayet havalı bir postal, tamam mı?
Bana palyaço ayakkabısı gibi geldi.
Şimdi Kemal Bey diyecek palyaço ayakkabısı gibi ben burada bozulacağım ama. <laughs> Bence gayet tatlı yani.
Bana öyle geldi yani palyaço ayakkabısı gibi duruyor ama.
Ya sen şu ayakkabılarına neyin tribindesin Allah sen ya?
Saçını beğendim.
Üç yıl önce annem güne giderken giymişti ve ben değiştir bunu, bu ne falan demiştim yani. Aynısı, çok net hatırlıyorum.
Bileklik de hiç olmamış. Bir tek çantam ve makyajın güzel.
Maria bana mısın demiyordu.
Saçın.
Devam ediyordu. Saydırıyordu.
Makyajımı Dinçer'e yaptırmadım ama güzel
Bitti mi?
Yaptın mı? Bitti bitti.
olmuş.
Bitti.
Ayşe yaptı bu arada.
Cevap verecek misin? Bitmiş.
Yo bence yeterince verdim yani. Üf, ciddiye de alamıyorum. Opak çorabın altına o ayakkabıyı giymiş.
Melisa.
Ben çantasını ve postalını sevdim. Çorap da gayet uygun. Sadece elbiseyi sevemedim. Bu kadar.
İşte anlayan anlıyor ya. Üf. <laughs>
Yok, ben her daim öyleyim. Nihal'le kişisel savaşım olabilir ama kıyafet konusunda gördüğümü söylerim.
Bence kıyafetim de olmuş. Nesi olmamış ki anlamıyorum yani.
Ya e, Nihal, <laughs> bak
Bu tütü eteğin e, türlü türlü şeyleri denendi bu stüdyoda. Bence en iyi yorumu bu.
ben tüllü bir kere ben tüllü sevmem. Ben fırfır severim.
Tütü mü böyle?
Şimdi tül başka bir şey, fırfır başka bir şey. Senin üstündeki çok fazla tül. Hani ben ondan ötürü eleştirmedim ama üstündekini.
Tütülü işte kaba.
Büstiyerin, bu tip büstiyerlerde ben de kullanıyorum. Aynı sıkıntıyı, mağduriyeti ben de yaşıyorum. Oturup kalkıyoruz ya. Tuhaf bir şekilde böyle yamulmalar oluyor. Bak aynen öyle. Diğer kızların kastettiği o rahatsızlık oydu aslında. O oturup kalktığın an bozuluyor ve vücudu deforme gösteriyor.
Görmeyi verin ya. Hepinizi tek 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 değerlendireceğim akşam eve gidince. Doğaçlama yapıyordum ya, bitti o.
Yarına biriktir de gel.
Bitti o yani.
Biriktir de gel.
Aynen öyle.
Bölümleri falan izle.
Aşk olsun. Ya bir şey söyleyeceğim. Melisa like this diyorum olmuyor.
<laughs> Kinleneyim.
Don't like me diyeyim yani. <laughs>
Sorun değil Melisa.
Peki bir tane rock sevdiğin bir şarkı söyle mesela. O söylüyor olsun.
Oo.
Bir seni görelim onun önünde nasıl baştan çıkaracaksın.
Ay.
Lütfen görelim.
<laughs> Babam izliyor babacığım.
Bence görelim.
<laughs>
Hangi şarkı?
Yani.
Bizim Ivana'nın sevdiği çıktığı şarkı olur mu? Hadi Guns N' Roses o zaman.
Olur. Ay o çok da şey yani. Ben şimdi komik olacağım yine. En son Beyoncé dansı yaptım. <laughs> Tutmadı o. <laughs>
Ee, uçlarda gezeceksin. Ver çantanı alayım hayatım.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Bir ricam var. Her şeyi bir kenara bırakın. Melisa sen çizmelerini çıkartır mısın?
Ne?
Evet.
Onu ona bana mı vereceğim?
Çıkart sen de.
Aa.
Çıkart.
Ne için?
Ben tiskinirim ya.
İkiniz de çıkartın çizmelerinizi.
Sanki
Tiskinirim.
Çıkartın.
Benim ayaklarım küçük, onunki bebek mezarı.
Söz istemiyorum. Fark etmez. Emanet de olsa, emanet de olsa giyeceksin.
Kemal Bey yapmayın etmeyin.
Peki.
Allah rızası için.
Yaptım bile.
Niçin ya?
<laughs>
Ya demin ki kızmanız bile bana bu kadar koymamıştı ya.
Ya yapacak bir şey yok artık.
Ben bunu hak etmedim.
Uf, ben her gün duş alıyorum. Sen almıyor musun? Kuru şampuan
Pardon.
<laughs>
kullanıyor musun? Duydum yani. Ben laf etmiyorum.
Ha, ha canım ha ha.
Hadi hadi söylenmeyin, çıkartın.
Ha.
Bak bütün dünyadaki rock gruplarının solistleri yeryüzünde, Türkiye'de dahil olmak üzere seksi kadınlarla evlenmişlerdir, birlikte olmuşlardır.
Ayaklarım da çok çirkin, çekmeyin. Ben...
Ben vermek istemiyorum ayakkabımı.
O ayakkabılarla seksi olamazsın.
Bu çok ağırdı şu an.
O ayakkabılarla seksi olamaz. Ama şimdi o elbisenin altına Melisa'nın
Müstahak sana. Saçını yıkamıyor
Ya rahat dans
çizmelerini
musun ne demek?
edeyim diye.
giyince susacaksın mı?
Sustum.
Heh. O elbisenin altına Melisa'nın çizmelerini giyince seksi bir look olacak. Look.
Giymesi olmaz mı? Şöyle tutsak.
Ol, olmaz, olmaz, giyecek.
Ay parası neyse veririm Melisa.
Ne parası ya?
Üf.
<laughs> Söylenmeyin, söylenmeyin.
Mesele para değil. Ay.
Al giyeceksen giy. Ay senin ayakların benimkinden de
<laughs>
Evlerden ırak.
çirkin.
Melisa ver hadi, ver hadi, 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 hadi. Bir şey rica ettim kırk yılda bir.
Tabii ki yapıyorum.
kırk yılda bir.
Tamam giymiyorum zaten çöpe atacaktım.
Fark etmez, emanet de olsa. <laughs>
Kokladım abini, bacağını koklama.
Bakmadan ödemedim yani.
Ne? kırk numara...
Hiç unut unut hiçbir şey yapmadı. Bir şey olmadı.
Hayır, ayakkabı numaram meseleyse eğer benim boyumun kaç olduğu ortada yani.
<laughs> Şu an bacağımdan geçmiyor. Bozgunlar, <laughs> bozgunlardayım şu an.
Geçmez tabii işte böyle de incedir.
Melisa'nın, tabii ki Melisa'nın ince uzun bacakları var yani.
Ay tamam be. Üf. <laughs>
Gergin anlara yaşıyor Kemal Bey şu anda. <laughs>
Şu an Kemal Bey'e çok üzülüyorum.
Çok gergin anlara.
Ne yaşadığınızı
Ebe
Gel buraya.
anlayabiliyorum şu an.
Kemal, Ebe Kemal, Ebe Kemal.
Melisa'nın laneti.
Orta çok sıkı ve gergin.
Şu an zorlu alanda. <laughs> Tam böyle baldır.
Böyle dursun. <laughs> Ama önden iyi görünüyor, tamam.
Pes.
Benim ayakkabılarımla yıldız verirlerse intihar ederim.
Ay. Ay.
Ay yürüyememek.
Etek de kesilecek mi acaba?
Iıı. Iıı.
Şimdi bak gerçekten sen bir rock grubunun solistine aşıksan ve ona yürüyorsan dikkat çekmen gerek, koşuyorsun.
Koşuyorum. <laughs> Koştum az önce.
Dikkat çekmen gerekiyor. Bu halde dikkat çekersin. Ama o ayağındaki o postallarla, o paspal halle dikkat çekemezsin.
Kötü bir dikkat çekme olur bence.
Bunu yani kapatamadık.
Zordu.
Bazı teknik problemlerden dolayı. Ama kapandığında çok güzel olacaktı bu elbisenin altına bu çizme. Hala da önden baktığında güzel görünüyor. File çorapla daha da güzel oldu bence. Mesela ben Melisa'nın ayağında beğenmedim onları çünkü teninin üstünde iyi görünmüyordu.
Duydun mu?
File çorapla iyi görünüyor. Birazcık boya ihtiyacın vardı. Dolayısıyla şu haline ben beğendim.
Dün file giydim. Tekrarlamak istemedim.
Ah be, bu kıya böyle bir şey giyip bu çizmeyi giymek varken aldın sıfırları oturdun.
Benim çizmemle yıldız veremezsiniz. Benim ayakkabım o ya. Kabul etmiyorum ya. Giderim buradan.
<laughs>
Çizme benim çizmem. Aa, kabul etmiyorum. Bana ne ya?
Sus artık.
Hadi canım anca gidersin.
Sus.
<laughs>
Hayır ya. Olur mu öyle şey?
Üstelik de en dargın olduğun insan.
Ya olur mu öyle şey Nur Hanım ya?
İroni. İroni böyle bir şey.
Hayat işte Melisa.
Hayat böyle bak.
Ama olur mu? Bir şey söyleyeceğim. Benim çizmem, benim.
Vallahi onda daha iyi durdu.
Ama
Kendi.
Daha yıldız vermedik canım ya.
olmaz ki öyle ya.
Melisa geçmiş olsun.
Be- bekle.
Otur, otur. Aa bayağı.
Ay Melisa da terk ediyor artık yarışmayı.
Olur mu öyle şey ya? Benim ayakkabım.
Canım daha yıldız kimse vermedi.
Ay dört tane taşıtım var diyorsun, bilmem ne diyorsun, bir ayakkabının derdindesin.
Mesele o değil, anlamıyorsun. Buraya onunla çıkmadın, bu po- postallarla çıktın. Olur mu öyle şey?
O zaman yalın ayak kal, çıkar.
Ayakkabı yüzünden zaten puan kırdığımız yok Melisa. Sakin ol. Sadece nasıl daha iyi, gö- iyi göründüğünü göstermek istedim ben.
Aa, o zaman iş değişir Kemal Bey, teşekkür ederim.
Ha, o postalla da olsa ben ona vereceğim puan verecektim zaten.
Aa, o zaman...
Sadece dedim ki böyle olsa daha güzel olur. Sakin ol şampiyon.
Biz, ay biz ayakkabıdan...
Hayır Kemal Bey, yıldız verin, sorun değil. Benim üstümden almış olursa ölürüm, köprüden atlarım.
Senin mevzu bu. Zaten ironik olan mevzu da bu. Sizin ikinizin arasında dönen bir durum var ilk bölümden beri ve şu anki duruma bakıyoruz ve tartışıyoruz.
Evet.
Yapmayın.
Zaten biz ayakkabıdan kimseye kırık not vermiyoruz.
Yani.
<laughs> Aynen, biliyorum.
Ay bana artık konuşacak bir şey kalmadı. Beyoncé'nin kuzeni. <laughs> Ay ve kadere bak ki, kadere bak.
Melisa'nın ayakkabıları.
Melisa'nın çizmelerine muhtaç oldun.
Oluyor işte.
Ama Melisa seninkileri giymedi.
Aman giymesin zaten, o giyse ben giyemem.
Acaba ayağına mı olmadı?
Kaç numara ayakları?
Vallahi yirmi santim senden uzun olduğuma göre ayağımın da otuz dokuz kırk olması çok
Ho! <laughs>
Aa herhalde.
normal yani. bir seksen boyum var, bak gel.
Bu yine de bebek mezarı olduğum
Bak,
Görelim.
gerçeğini değiştirmiyor.
Görüyorsunuz değil mi? Topuklarla bile.
topuklarla hala ondan kısasın.
Vay, ay sarıldı.
<laughs>
Sarılmazsan,
Aa.
Melisa sarıldı.
dokunmazsan.
<laughs>
Gel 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 boyunu görsünler. Buyurun.
Allah'ım kör et beni. Allah'ım kör et beni. Aa, neyi tuttum ben?
Ay, ilk kuşum.
Bu bir kuş. Bu bir kuş. Bu. Aa, ben görmüyorum. Ama kalp gözüm seni görüyor.
Teşekkür ederim Nurellam.
Beni bu sizin samimi, çok samimili, samimiyeti öldürecek bir gün herhalde.
Halleriniz.
Yani çok samimisiniz.
Melisa sarıldı, tenine
Bravo
Aramızdan su
değdi.
kızlar.
sızmıyor.
Dokundun ona.
Harika.
Ben ona hep dokunuyorum zaten öyle ya da böyle. O da bana dokunuyor.
Ben de sürekli böyle bir tiksinti yaratma hissi hoşuma gidiyor.
E dedin ben seni ayakkabı giymem. Giydin şu anda. Senden sonra giymem kendim ayakkabı. Aa, onun ayakkabı giydin ayağına şu anda.
Hani bizim gururumuz?
İşte e, Kemal Bey rica edince giydim.
Ha.
Ah ah Kemal.
Ay lütfen.
Ay Kemal bu kızlar.
Üzerindeki e, yorum yapmadım diye e, tekrar vücudunu tanımayarak giydin. E, seçtin elbise.
Yine mi? <laughs>
Dar değil diyor, değil.
İç tarz değil canım. Yani korse çok büyük.
Ama neden?
Büyük korse büyük seni daha ince göstermesi gerekiyor. Daha şey her yerde buruş buruş duruyor.
Zayıflamışım Ivana Hanım, bol oldu.
Aa.
Şeyinde e,
Ay Ivana'ya gider yapıyor bak.
bak üst kısım çok yanlış. Biraz daha aşağı olmalı. E, biliyorsun. Oldukça kadar geniş göstermiş senin altın kısım.
Yeter Ivana yeter.
O çizmeler boyunu kesmiş. Hiç beğenmedim bugün ama hiç.
Ben senin o saçlarını yerim anam.
Ay teşekkür ederim.
Melez güzelim benim.
Ay.
Vücudu tan tanıyarak giyeceksin canım benim.
Peki.
Dünyalar güzeli, esmer güzeli.
Kararlar mı?
Ay canım canım.
Kuş uçtu. Nurella'nın kuş uçtu.
Burada uçtu, burada öldü.
Ben kuşumu aldım ama.
Tarz değil, Ivana'dan.
Burada yok, hayır.
Ama sen hep Kemal diyorsun, Nur dediğin yok.
Hayır yani. <laughs> Best, best, best.
Beni sevenler kim acaba merak ediyorum.
Jürilerin jürisi sizsiniz.
Ne? Melisa ne?
Komple hepimiz
Alacağım.
Beni sevenlere bak.
seviyoruz.
Aa tabii canım, herkes.
En çok ben seviyorum ama.
Ben.
Melisa stüdyoda seviyor sizi.
Arkada dedikodu mu?
Ne alakası var? Ben onu her yer.
Arkada hiç e, adınızı ağzından duymadım ama ben sürekli söylüyorum.
Dinçer'e bir sorar mısınız? Ee...
Melisa Dinçer'i ağzına alma.
Yok o anlamda değil. Bir sorun Nur Hanım, bir sorun.
O da Dinçer'in peşinde olanlardan.
Bir sorun. Bir sorun, başka hiçbir şey demiyorum.
Kemal sen de, karar sen de aslında.
Ivana tarz değil dedi Kemal.
Ben de mi? Sen uçtu öldü.
Ben hayır dedim, öldü burada.
İvana Hanım beni kırdığınızı bilin yani.
Melisa
Bilin.
Kırmak yok yani, şey beğenmedim, tarzını beğenmedim hiç, sıfır yani.
teşekkür ederim.
Sorun değil, teşekkür ederim.
Yani kırmak yok.
Korku filmine geçiyoruz aslında.
Melisa teşekkür ediyorum çizmelerini paylaştığın için en başta. Ee, ben en başta dediğim gibi yani biz şimdi ilk zamanlarda, ilk haftalardayız ya, son haftalarda bu böyle olmayacak. Son haftalarda bir çantadan, bir ayakkabıdan, sadece bir küpeden bile puan kırabiliriz. Ama ilk haftalarda bir ayakkabıdan puan kırmıyoruz.
Ay.
Dolayısıyla ben bu halini beğendim. Tarsın.
Çok teşekkür ederim.
Yıldız, tebrik ediyorum.
Teşekkürler, görüşürüz.
Mutluluklar.
Çantan da içeride konuştuğumuz gibi çakmanın çakması gibi.
Seni gördüğümden beri, çıktığından beri bir kelimeyi, doğru kelimeyi bulmaya çalışıyorum. Nedir, nedir, nedir? En sonunda buldum.
Geliyor.
Bayık.
Sen o kadar çok hanım hanımcık rolü kesiyorsun ki burada soğudum yani.
Üç kat e, kilotlu çorap giyiyorsun taytın altına.
Ne zaman bak bakalım.
Ama giyiyorsun, gözümle gördüm.
Taytın altına bir kez giydim yani. Onu da o zaman söyleseydin geçti canım.
İnkar etme, gördüm. Yani inkar etme, gördüm. Kendi yaptığın konu.
Senin bu saçınla aynı sınıfta yer almam yani, sağlıklı ve gür saçlarım var.
Yediğin kalsiyumlar saçına gidiyor işte, sorun orada.
Aynen, keşke sen de yesen de biraz beynin çalışsa.
Kahküllerinle o gözlüklerin ne alaka? Beğenmedim seni Özden.
Kötü bir ayakkabı, kötü bir çanta. Çok sıkıcı, klasik.
Hiçbir numaran yok yani. Kolay bu, tarz değil yani.
Tek parça elbise giyerek kolaya kaçmışsınız.
Ha.
Bazen pudra rengi giymek istersin ama hayaller Burcu Esmersoy, hayatlar Nihal Candan.
Eteğin boyu biraz kısa sanki.
Allah'ım.
Ama ne tatlı şeysin, heyecanlandın sen.
Teşekkür ederim. Ay hem de nasıl inanılmaz. Hayatımda ilk kez televizyon programına çıkıyormuşum gibi.
Ee, şimdi sekiz sene falan oldu mu?
Ya kızların önünde bu senelerde, daha geçen seneydi. Nur Hanım Allah aşkına lütfen.
Ah, ah.
Ay.
Moda da benim, trend de benim, gözler üstümde, bu tarz benim. Moda da benim, trend de benim, gözler üstümde, bu tarz benim, bu tarz benim.